Evet, burada baktığımız zaman Türkiye'de doğal kaynakların ekonomi etkisiyle ilgili bir sorumuz var. Sorumuzu okuyoruz. Antalya'da seracılığın, Kars'ta hayvancılığın, Muğla'da orman ürünleri endüstrisinin gelişmesinin verilenlerden hangileriyle ilgili olduğu söylenebilir? Seracılık, hayvancılık, Muğla'da orman ürünleri. Ne ile ilgilidir genelde baktığımız zaman? İklim koşullarıyla, yani doğal koşullarla ilgilidir. O zaman öncüllerimize bakalım. Bir de ne diyor? Ulaşım sistemlerinin ekonomik faaliyetler üzerindeki etkisi. Antalya'da seracılığın gelişmesinde ulaşım bir etkisi var mı? Yok. Kars'ta hayvancılığın gelişmesinde yok. Muğla'da orman ürünleri endüstrisinin gelişmesinde yok. O zaman bu olamaz. İkiye bakıyoruz. Doğal çevre koşullarının ekonomik faaliyetleri doğrudan etkilediğini. Evet, bunun etkisi var. Çünkü seracılığın gelişmesinde Antalya'da kış sıcaklarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Kars'ta hayvancılığın gelişmesinde yaz yağışlarından dolayı dağ çayırlarının yetişmesini bağlayabiliriz. Muğla'da orman ürünleri endüstrisinin gelişmesinde yine yağışların fazla olmasıyla ilgili. Yani doğal çevre koşulları ekonomik faaliyetleri burada doğrudan etkilemiştir. 3'e bakıyoruz. 3'te ekonomik faaliyetlerin gelişmesi nüfus yoğunluğunun olumlu etkisine. Bu illerimize baktığımız zaman Antalya'da seracılığın gelişmesi nüfus yoğunluğunun olumlu etkisi var mı? Yok. Kars'ta etkisi var mı? Kars'ta da yok. Zaten nüfus yoğunluğu fazla değil. Muğla'da da nüfus yoğunluğu fazla değil. Bu yüzden ne demişti bize? Hangileriyle ilgili olduğu söylenebilir? Burada yalnız 2. Diğerleriyle ilgisi olmadığından dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir.